Arkadaşlar merhaba. Bugün on üç Haziran Pazar A B D Belmont Park yarışlarında altılı ganyan yorumlarıyla karşınızdayım. Her zaman yaptığım gibi yurt dışı bahisçilerin bugünkü koşulara ait seçimlerini vereyim. Belmont Park on üç Haziran seçimler şöyle: Andy Serling ve Anthony Stable'ın seçimleri. Üçüncü ayak altılı ganyanın ilk ayağını oluşturuyor. Sekizinci race sekiz dediği de altılı ganyanın son ayağını oluşturuyor. Bu ekranda gördüğünüz web sitesini videonun sonunda yorumlar kısmına ekliyorum. İsteyen arkadaş oradan daha detaylı bakabilir. Altılı ganyan yirmi bir sıfır ikide başlıyor. Üç yukarı İngilizlere mahsus bin yedi yüz metre çim pistte bir şartlı koşu. E, koşuda on iki isim start alıyor. İlk yer vermek istediğim isim burada arkadaşlar sekiz numaralı Worth a Shot, Jose Ortiz'le start alacak olan bir isim. Koşuya gidelim. Koşu doksan iki bin dolarlık e, toplam ikramiyeli üst düzey bir koşu, şartlı koşu. sekiz numaralı Worth a Shot English Channel yavrusu Jose Ortiz'le start alacak. Ee, uzun bir aradan sonra start alıyor. üç yüz, e, üç yüz elli iki gün sonra start alıyor. Kariyerindeki koşuları oldukça güzel. Son üç startında e, iki bin on dokuz yılında bir maiden koşu, altmış iki bin dolarlık üst grup sayılabilecek bir koşuyu yaklaşık altı boy farkla kazanıyor. bin dört yüz metre çim pistte bir yirmi bir seksen iki ile, daha sonra bin altı yüz ve bin yedi yüz metre çim pistteki koşularını da üç grup sayılabilecek e, şartlı koşuları da iki boy ve bir boydan biraz fazla bir farkla kazanıyor. bin altı yüz metreyi bir otuz yedi yetmiş beş, bin yedi yüz metreyi de bir kırk bir seksen dokuzda kazanıyor. Çim pistte her ikisi de. Daha sonra bir numaralı Lonesome Fugitive var. Manuel Franco ile start alacak olan bir isim. E, kariyerindeki beş startının bir tanesini kazanıyor. Maiden koşuyu. Diğerlerinde de tabelada yer bulan bir isim. E, bugünkü koşuya yaklaşık koşular. Son olarak da burada yedi numaralı Mo Fate kariyerinde iki kez start almış. İkisini de kazanmış. Joel Rosario ile start alıyor bugün. Her ikisi de bin altı yüz metre çim pistteki koşular. Bir tanesi Maiden orta seviyede elli bir bin dolar toplam ikramiyeli. Son startında da bir yetmiş iki binlik bir e, şartlı koşuyu kazanıyor. bir otuz dört seksen sekiz ve bir otuz sekiz sıfır iki derecesiyle ikisini de baş farkıyla kazanıyor. Son startı favori olduğu bir koşu. sekiz bir yedi bu ayak için yeterli gözüküyor.
Altılı Ganyan ikinci ayağı üç yukarı İngilizlere mahsus bin iki yüz metre kum pistte bir koşu, satış koşusu. Koşuda toplam dokuz isim start alacak. Burada da iki isme yer vereceğiz arkadaşlar. dört numaralı Scotty ve dokuz numaralı Frosted Indian. <clears throat> dört numaralı Scotty, Luis Saez'le start alacak olan bir isim. An itibariyle de yüzde otuz iki A G F oranına ulaşmış bir isim. Koşuya baktığımızda koşu on altı bin dolarlık bir satış koşusu. Vasat seviyede bir koşu. yirmi sekiz bin dolar toplam ikramiyeli. dört numaralı Scotty, Luis Saez'le start alacak. Ee, bu sene dört kere start almış. Ee, otuz bir Ocak'taki bin altı yüz metre kum pistteki startında bir maiden satış koşusunu bir kırk bir seksen altı ile üç boy farkla kazanmış. Ee, son iki startında da bir altıncılığı, son startında bir de ikinciliği var bin yedi yüz metre kum pistte. Diğer yer verdiğim isim, şans verdiğim isim de dokuz numaralı Frosted Indian, Eric Cancel'la start alıyor. Ee, yirmi iki Nisan'da bin iki yüz metre kum pistteki bir önceki startında bir, e, maiden satış koşusunu iki boy farkla kazanan bir isim. Üçüncü ayağa geldik. Üçüncü ayak üç kar İngilizlere mahsus bin iki yüz metre çim pistte bir şartlı satış koşusu. Günün en, e, karışık koşusu bana göre. Bu koşuda çoğu isim arkadaşlar koşu kuma alınırsa start alacak bildiğim kadarıyla. E, otuz binlik bir vasatın biraz üstünde bir satış koşusu. Toplam ikramiye kırk bir bin dolar olan. E, şurada M T O gördükleriniz koşu kuma alınırsa start alacak olan isimler. Burada dört numaralı Silver Token ilk yer verdiğim isim, Jose Ortiz ile start alacak olan bir isim. Ee, geçen sene bir önceki startında, e, bir maiden koşuyu yarım boy farkla kazanıyor. bin yedi yüz metre çim pistte bir kırk beş sıfır dört derecesiyle. sekiz numaralı Hard Count Manuel Franco ile start alıyor. Bugünkü koşuya nazaran üç grup koşularda start aldığını söyleyebiliriz. beş numaralı Knockout Punch Eric Cancel'la start alacak. dokuz numaralı Half Right Joel Rosario ile start alıyor. Kariyerindeki dört startında ilk, e, maiden koşusunu kazanmış. bin yüz metre çimden kuma alınan yarışı bir sıfır dört seksen dörtte. Daha sonra da iki Black Type ve bir tane yetmiş iki binlik, e, üç grup bir şartlı koşuda start almış. on numaralı Claimer Junior Alvarado ile start alacak olan bir isim. on iki numaralı Stanhope Javier Castellano ile şans verdiğim bir isim. Son olarak da <clears throat> pardon, altı numaralı Fist, e, bir önceki startında geçen sene, e, yirmi beş binlik bir maiden koşu iki buçuk boy farkla kazanıyor bin üç yüz metre kum pistte. E, diğer favori çık-, çıkabilecek olan isimler arkadaşlar, e, Gördüğünüz gibi koşu kuma alınırsa start alacak olan isimler, koşu kuma alınırsa bu koşu karışır. yedi numaralı Full Court Press ve üç numaralı Irish Giant e, favoriler arasına girer. Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağı bin iki yüz metre çim pistte bir şartlı koşu. Üç yukarı İngilizlere mahsus. bir numaralı Discretionary Mark ve on üç numaralı Bronx Bomber ekürü olmak üzere toplam on üç isim start alıyor. İlk e, sırada da Discretionary Mark'a yer vermek istiyorum. Ekürisi Bronx Bomber'la start alacak olan. Koşuya gittiğimizde koşu kırk beş bin dolarlık bir şartlı satış koşusu. Toplam ikramiyesi seksen beş bin dolar olan e, Discretionary Mark Javier Castellano ile start alıyor. Bir önceki startında kırk binlik bir koşuda bin iki yüz metre çim pistte bir ikinciliği var. on numaralı Swashbuckle Eric Cancel'la start alıyor. Son startında bir seksen bin dolarlık bir şartlı koşuyu boyun farkıyla kazanıyor. bin dört yüz metre çim pistte bir yirmi iki sıfır beş derecesiyle bir Mayıs'ta bu hipodromda. on iki numaralı Shiraz Luis Saez'le start alacak olan bir isim. Son startında bin iki yüz metre çim pistte bir ikinciliği var. kırk beş binlik bir şart satış koşusunda on altı Mayıs'ta bu hipodromda. on bir numaralı Honor Up, Shiraz'ın ikinci olduğu koşuda üçüncü olan bir isim. E, Jose Lezcano ile start alıyor. E, dokuz numaralı Noble Emotion Jose Ortiz ile start alacak olan bir isim ve son olarak burada dört numaralı Call Me Harry var. Joel Rosario ile start alacak olan isim. Şans verdiğim diğer bir isim. Beşinci koşuya geldik. Üç yukarı dişi İngilizlere mahsus bin üç yüz metre kum pistte bir şartlı koşu. sekiz isim start alıyor. Burada da ilk sırayı Danny Garga'nın e, antrenör ettiği Manuel Franco ile start alacak olan sekiz numaralı Barista Vixen var. An itibariyle yüzde yirmi sekiz A G F oranına ulaşmış bir isim. E, koşuya baktığımızda koşu orta seviyede elli beş bin dolar toplam ikramiyeli bir şartlı koşu. E, sekiz numaralı Barista Vixen Manuel Franco ile start alacak. E, son dört startının üçünü kazanmış. Bir tanesinde de burun farkıyla ikinci olmuş. Koşularının tamamı kum pistte. on sekiz Ocak'ta kaz-, yaklaşık yedi boy farkla kazandığı bir maiden koşu var. bin altı yüz metre kum pistte bir otuz dokuz elli üç derecesiyle. Daha sonra, e, elli binlik bir şartlı koşuda ikinci oluyor burun farkıyla. Son iki startında da, e, yirmi beş binlik ve otuz beş binlik satış koşularını kazanıyor. E, bir önceki startı bir Nisan'da Aqueduct Hipodromu'nda bin altı yüz metre kum pistte bir kırk bir kırk sekiz derecesiyle iki boydan biraz fazla bir farkla kazanıyor. Son startında da bin üç yüz metre kum pistteki koşuyu yaklaşık beş boy farkla, e, bir on sekiz kırk dört derecesiyle kazanan bir isim.
İkinci olarak dört numaralı Honey Money'e yer veriyorum. Jose Ortiz ile start alacak olan bir isim. O da son startında bir on altı binlik satış koşusunu dört buçuk boy farkla kazanıyor Manuel Franco ile. bin üç yüz metre kum pistte bir on yedi otuz derecesiyle bugün Jose Ortiz ile start alacak olan dört numaralı Honey Money. Ve son olarak da üç numaralı Hollywood Gina var. Junior Alvarado ile start alacak olan bir isim. Son startında yirmi yedi Şubat'ta Aqueduct Hipodromu'nda bin iki yüz metre kum pistteki ıslak zemindeki koşuyu bir on iki altmış iki derecesiyle dokuz buçuk boy farkla kazanan bir isim. Zannedersem beyaz bayrak ayna yapmıştı bu koşuda. Son olarak da e, üç yukarı dişi İngilizlere mahsus altıncı ayak bin yedi yüz metre çim pistte koşulacak. Opsiyonlu satış koşusu, koşuda sekiz isim start alıyor. Burada da e, California Queen'i tek olarak önereceğim. Chad Brown'un antren ettiği Manuel Franco ile start alacak olan. Koşuya baktığımızda koşu seksen bin dolarlık bir üç grup e, şartlı satış koşusu. yedi numaralı California Queen e, Fransa'da ve Almanya'da koşmuş önceleri. Daha sonra e, Amerika'daki iki tane startı var. yirmi yedi Şubat'ta ve yirmi üç Nisan'da. Bu koşularında da uzun mesafe çim pist koşular ve grup üç koşular, e, birinde altıncı birinde dördüncü olmuş. doksan dört handikap puanlı bir isim e, bu koşuyu kazanır gibi gözüküyor son ayakta. Geldik yedili plasenin ilk ayağına. bin altı yüz metre çim pistte üç yukarı dişilere mahsus bir maiden koşu yedili plasenin ilk ayağında. Maiden satış koşusu, koşuda on üç isim start alacak gözüküyor. Ee, koşuya gittiğimizde koşu kırk bin dolarlık vasat bir maiden satış koşusu, toplam ikramiye kırk beş bin dolar. Bu koşuda yedi numaralı Sweet Mission Luis Saez'le start alacak olan bir isim. Todd Pletcher'ın antren ettiği. İlk startında bin altı yüz metre çim pistte kariyerindeki ilk startında bir beşinciliği var. Ee, sonra da beş numaralı Gabi Squart var. Ee, Joel Rosario ile start alacak olan bir isim. Ee, üç grup maiden koşularda start almış. Bu koşu için e, yedili plasenin ilk ayağı için bu iki isim yeterli gibi gözüküyor. Altılı ganyan şablonuna geçmeden önce e, bu web sitemiz var malumunuz. Sağ üst köşeden Türk bayrağını seçmek suretiyle Türkçe menüye ulaşabilirsiniz. E, geçmiş atların geçmiş performanslarındaki e, videolarını tamamını izleyebilirsiniz. E, bazı atların galoplarına erişebilirsiniz. E, koşu esnasında e, sonuçlara ulaşma şansınız var. Artı e, bugünkü şu izli olduğunuz videoyu ve altılı ganyan şablonuna ulaşabilirsiniz. Herhangi bir üyelik, abonelik vesaire gerektirmeyen bir web sitesi faydalı olacağını düşünüyorum. Bir de abone değilseniz şuradaki abone ol butonuna tıklayıp abone olursanız e, sevinirim. En azından abone olmuyorsanız da beğen tuşuna basarak e, videoya destek verebilirsiniz. Altılı ganyan şablonu ekranda gördüğünüz şekilde, bu sadece benim size bir yol göstermek adına yaptığım çalışma. Kendi çalışmalarınızı mutlaka ekleyin derim. sekiz numaralı Worth a Shot, bir numaralı Lonesome Fugitive ve yedi numaralı Mo Fate var birinci koşu için önerdiğim isimlerde. İkinci ayakta da iki isim var. dört numaralı Scotty ve dokuz numaralı Frosted Indian. Üçüncü ayak biraz karışık bir ayak. Ee, fazla isme yer verdim. dört numaralı Silver Token, sekiz numaralı Hard Count, beş numaralı Knockout Punch, dokuz numaralı Half Right, on numaralı Claimer, on iki numaralı Stanhope ve altı numaralı Feast var. Dördüncü ayakta da ekürlerle başlıyoruz. bir numaralı Discretionary Mark, on üç numaralı Bronx Bumper'la Eküri. Bronx Bumper zannedersem koşu kullanılırsa start alacak olan bir isim. Daha sonra on numaralı Swashbuckle, on iki numaralı Shiraz, on bir numaralı Honor Up, dokuz numaralı Noble Emotion ve dört numaralı Call Me Harry var. Son ayakta da arkadaşlar, daha doğrusu beşinci ayakta da üç isim var. sekiz numaralı Barista Vixen, dört numaralı Honey Money ve üç numaralı Hollywood Gina. Son ayakta da yedi numaralı California Queen Manuel Franco ile tek olur gibi gözüküyor bu koşuda. Hepinize mutlu bir pazar günü diliyorum. Ee, önümüzdeki ilk e, Amerikan yarışlarında görüşmek üzere. Abone değilseniz, abone olursanız videoyu seyretmeden çıkmadan önce sevinirim. Hepinize bol şanslar.